otuz sekiz yaşındayım. İki tane çocuğum var. Biri beş buçuk yaşında, biri üç buçuk yaşında. Çalışan bir anneyim.
Sizce çalışan bir anne olmanın zorlukları nelerdir?
Ee, çalışan bir anne olmanın zorlukları, hayatınızı çok iyi planlıyor olmanız lazım. Ee, sürekli, e, bir şeyleri kaçırıyor ve yetemiyor hissi duyabilirsiniz. Dolayısıyla hani hayatınızı çok iyi planlayarak hem eve, hem çocuklara, hem eşinize, hem de, e, iş hayatınıza ayıracağınız zamanı çok iyi planlayarak kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Ee, hem bir yandan, e, geliştiğinizi, hem de bir yandan onlara yetebildiğinizi, kendinize vakit ayırabildiğinizi, e, fark ettiğiniz zaman, e, çok daha mutlu oluyorsunuz. Siz mutlu olduğunuz zaman çocuklarınız mutlu oluyor. İş hayatında daha başarılı oluyorsunuz. E, dolayısıyla hani işin başı aslına bakarsanız kendini iyi hissetmekten geçiyor ve mutlu hissetmek, hissetmekten geçiyor.
Mesela kendinize nasıl zaman ayırıyorsunuz? Bir günlük programınızı anlatır mısınız? Sabah kaçta kalkıyorsunuz? Eee, kaçta e- eve geliyorsunuz akşam çıkışta? Çocuklarınızla ne kadar ilgilenebiliyorsunuz? Kendiniz için mesela spor yapabiliyor musunuz? Birazcık hani örnek verebilir misiniz?
Ay, kötü bir örnek olabilirim ben burada çünkü, e, çocuklarım şu anda biraz, e, küçükler ve bana çok daha fazla ihtiyaç duyduk, e, duyduklarını hissediyorum ben en azından. Çünkü belli bir yaştan sonra çocuklar kendi hayatlarını kuruyorlar ve size hiç ihtiyaç duymadan bir şekilde kendi hayat planları doğrultusunda gidiyorlar. Bu ilkokulda bile başlayabiliyor. İşte, e, bir kulübe üye oluyorlar, okul hayatları oluyor, kendi arkadaşlarıyla plan ve programları oluyor. Biz işte yavaş yavaş o döneme geliyoruz ama o döneme gelirken, e, dediğim gibi onların bana çok daha fazla ihtiyacı var. Çok erken bir saatte çıkıyorum ben. Geç saatte eve dönüyorum. Evde bir yatılı bakıcı var. Dolayısıyla hani böyle bir destek, e, almadan, e, bu yoğunlukta çalışan bir annenin, e, çocuklarına, kendine zaman ayırması çok kolay değil. Ama benim durumumda e, geldiğimde mutlaka, e, diğer, diğer ev işleriyle ilgilenmeyip, çünkü yani bir şekilde hani yardımcı olan birileri oluyor evde. Çocuklara sadece kanalize oluyorum. Hafta sonları daha çok bana kalıyor. Ee, cumartesi ya da pazar günleri. Cumartesi günleri genelde kendi programımla ilgili, kendimle ilgili konulara, e, odaklanırken, eğilirken pazar günleri genelde aileyle birlikte hep beraber. Çocukların çünkü onu da görmeye ihtiyacı var. Anne, baba ile birlikte de, e, zaman geçirmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla, e, bu şekilde bir planlamayla gidiyor. Ee, benim de ama planlarımda kendime çok daha fazla zaman ayırmak, ne bileyim spor yapmak ya da bir, e, hobi edinmek ve o hobiyle, e, ilgilenmek de var. Çünkü ben bunun bir saç ayağı olduğunu düşünüyorum. Kendiniz, işiniz ve, e, aileniz, yani çocuklarınız. Dolayısıyla bu saç ayaklarından bir tanesi, e, Kırıldığı zaman, koptuğu zaman, eee, dengede duramıyorsunuz. Sadece işinizde çok iyi olmanız ya da çok iyi bir anne olmanız yetmiyor. Kendinize de vakit ayırıyor olmanız lazım. İşte bu olmadığı zaman o üçlü saç ayağı tam yerine oturmuyor, eee, ve kendinizi çok daha mutlu, güvende ve iyi hissetmiyorsunuz açıkçası.
Peki eşiniz size yardımcı mıdır?
Eşim elinden geldiğince yardımcı. Yani ev işlerini her erkek gibi sevmiyor ama çocuklarla birlikte olmayı seviyor. Eee, onlarla birlikte dışarıda program yapabiliyor baş başa. Bu beni çok rahatlatan bir şey. Eee, birtakım sorumlulukları o anlamda üzerimden al- aldı diyebilirim. Aynı zamanda hani sadece sorumluluk değil, birlikte vakit geçirmek de çok önemli. Baş başa vakit geçirdikleri zamanlar da var. İşte o zamanlarda ben kendimle ilgili bir şeyler, eee, yapabiliyorum. O anlamda yardımcı oluyor diyebilirim ama ev işleriyle ilgili değil açıkçası.
Peki çocuklarınızda, çocuklarınızın gelişiminde takıntılı olduğunuz herhangi, herhangi bir konu var mıdır? Mesela beslenmeleri olabilir, eee, eğitimleriyle ilgili olabilir. Hani çok üzerinde durduğunuz, belki de kendinizi eleştirdiğiniz de olabilir. Böyle konular var mı?
Evet, beslenmeleriyle ilgili olabilir çünkü, eee, evdeyken ve her şey sizin kontrolünüzdeyken hayat daha kolay. Çünkü ne yediğini görüyorsunuz, eee, takip edebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz, eminsiniz yani. Ama öte taraftan evden dışarı çıktığı zaman, işte anaokulu hayatı, ilkokul hayatı başladığı zaman o zaman, eee, bilemiyorsunuz. Hani ne yapıyor, dışarıda ne yiyor, yeterince besleniyor mu? Eee, bir şekilde onlara bu alışkanlığı kazandırmak lazım küçük yaştan itibaren. Bir de biraz rahat olmak lazım. Yani hiçbir çocuk açlıktan ölmüyor. Dolayısıyla hani bunu bilip, eee, kendinize bu, bu şekilde telkin yaptıktan sonra hayat çok daha kolaylaşıyor diyebilirim, kolay geçiyor.